Tetikçiler kim sence?
Ne bileyim. Tenekeciler büyük ihtimal.
Bence de.
Zaten bize darbe indirmek için fırsat kolluyorlardı.
Ne yapacağız dayı?
Abiler ne diyorsa onu.
Abiler mi kaldı dayı? Necmi abi yok. Nusret abi zaten gitti.
Cihan Seyhan var oğlum. Yetmiyor mu sana?
Yok abi yetiyor da dağıldık yani o bakımdan.
Kimse almazsa ben alacağım Suat'ın intikamını.
Bunlar şey değil mi lan?
Ha.
Selamun aleyküm.
Hayırdır?
Hayır. Kötü niyet yok. Silah da yok.
Ne istiyor?
Cihan burada mı? Bir çayını içelim.
Bekle.
Bekleyeyim.
Abi. Abi.
Söyle.
Tenekeci geldi. Seni görmek istiyor.
Buradalar mı şu an?
Ben de şaşırdım.
Çağır gelsin.
Geç.
Selam.
Tamam Sanchez. Tamam Sanchez.
Başınız sağ olsun. Gencecik adam gitti yani.
Tenekeci. Hemen bana bir şey söyle. Ben de senin canını bağışlayayım.
Cihan baba. Üç yaşında ikiz çocuklarım var. Bak onların üzerine yemin ederim bizim bir alakamız yok.
Ya biliyorum bizden şüpheleniyorsunuz da. Biz yapsak böyle bu şekil gelir miyiz buraya?
İşin içinde başka bir iş yoksa tabii.
Ya vallahi yok. Sizin davanız Reyyaz'la. E biz Reyyaz'la çalışmıyoruz artık. Biz ne karışırız abi? Hem tetikçi değiliz ki. İşimizde gücümüzdeyiz.
Senin işini kim yaptı? Kim kurdu pusuyu?
Bilmiyorum abi.
Ben yapmadım yetmez. Kimin yaptığını söyleyeceksin.
Ya vallahi bilmiyorum. Bak çocuklarımız...
O zaman öğreneceksin. Ve bana bu kimin yaptığını söyleyeceksin. Anladın mı tenekeci?
Anladım. Anladım Cihan Baba.
Çok zamanın yok.
Tamam ben bir bakayım.
Çıkabilirsin.
Tamam. Eyvallah.
Videoyu yaydınız mı her yere?
Yaydık abi.
Herkes gördü değil mi yiğidimizin pankardını?
Gördü abi gördü. Abi bize laf düşmez ama.
Ne oldu?
Bu dağılmışlık nasıl olacak abi? Nusret abi koptu. Necmi abi desen ortalıkta tek başına dolaşıyor. Her an başına bir şey gelebilir. Müsaadenle abi.
Ne konuşmuştuk biz?
E biz hala oradayız müdürüm.
Çocuğu sen öldürmedin yani.
Hangi çocuğu? Müdürüm, sen bize hadise çıkmasın dedin. E biz de o şekilde davranıyoruz. Ben daha önce de izah etmeye çalıştım. Biz meşru yollardan...
Reyyaz Kurudal.
Hakkını teslim etmem lazım. Çok güzel maşa kullanıyorsun. Ama ateşi yakan sensin, ben bunu ispat edeceğim.
Bakın müdürüm, ben size hürmet ediyorum. Ama siz benim artık gayrı kanuni işleri bıraktığıma inanmıyorsunuz. İş adamıyım ben. Beni sorabileceğiniz çok saygıdeğer dostlarım var.
Biliyorum, biliyorum. Hatta aradı bir tanesi geçen gün.
Öyle mi? Kim acaba?
Bilmem. Dinlemedim. Yüzüne kapattım çünkü.
Hmm. Ayrıca müdürüm siz niye buralara kadar zahmet ediyorsunuz? Emredin biz gelelim.
Sen hiç merak etme. İyi, hiç merak etme. Yakında o da olacak. Yakında sen bize geleceksin. Ve bir daha buraya dönmeyeceksin. Çünkü oradan hapse gideceksin.
Duyduğuma göre polyesterci Zeki Bey bizle alakalı şikayetini geri almış. Ha, bizim bir yanlışımız yok yani.
Sen bize geldiğinde baş başa çok vaktimiz olacak. Bütün bunları konuşuruz. Olur mu?